Akıllı yatırımlarda gerçekleri ortaya çıkarıyoruz. Finans oyununuzu bir üst seviyeye çıkarmaya hazır mısınız? Hadi başlayalım. Evet arkadaşlar, hemen konuya girelim. İlk olarak çeşitlendirin. Tüm yumurtalarınızı aynı sepete koymayın. Hisse senetleri, tahviller, gayrimenkul ve hatta belki biraz da o tatlı teknoloji pastasından düşünün. İkinci olarak ödevinizi yapın. Şirketleri araştırın, piyasa trendlerini anlayın ve ekonomik değişimlere dikkat edin. Son olarak, sabır anahtardır. Yatırımlar iyi şarap gibidir. Olgunlaşmaları için zamana ihtiyaçları vardır. Bu yüzden sakin olun, bilgi sahibi olun ve yatırımlarınıza devam edin. Unutmayın, akıllı yatırım sadece profesyoneller için değil, herkes içindir. Küçük başlayın, büyük düşünün ve paranızın nasıl büyüdüğünü izleyin.